Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved 4. bölümdeyiz. Arkadaşlar ben Megatherium'da yaptım. Ama şöyle oldu. Arkadaşlar şimdi ben kendim videoda sanıyorum ama ben kaydı başlatmamışım. Bu Megatherium'u da orada evcilleştirdim. Pterodon falan video dışında eğittim. Şöyle bu baltaları falan da video dışında yaptım. Yani onlarda sıkıntı yok. O kadar yani. Sadece Megatherium'u yaptım. O kadar. Bir de belki bugün şeye gidebiliriz. Ejderha yuvasına ejderha almaya. Bir tane güzel. O kadar. Başka bir şey yok. Level kaç bakalım. 50. Çok güzel ya. Şuna bakın. Dur sen dur. Çok güzel bir. Megatherium eğri kaçta açılıyor? Oo. Dur. Adını siz yorumlarda koyarsınız. Evet, 52'de açılıyor. Biz kaçız daha? 48'deyiz. Az kalmış ya. Ama Megatherium'u hızlı sürebiliriz. Gel bakalım. Ya hızlı koşuyordun. Dur bakayım. Bir şeye saldırtıralım seni. Sen bana bayağı iyi hasar vuruyordun. Sen 82 levelsin, iyi. Mesela Dodo'yu, şu Dodo'yu öldür. Kutsal Dodo mu acaba? Video ilk bölümden Kutsal Dodo'yu hatırlayanlar vardır belki. 85 level. 124 level. Çok iyi. Ama Dodo küçük. Ve küçük. Diye de öldü diye. Ama kutsal ne? Ne? Dilo? Evet. O, bu ne lan? Bu nereden çıktı? Takip etsin bizi. Ama gel bakalım Dilo. Çok garip. Aa, ilk bölümlerde ben Dodo'ya bir tane şey yapmıştım, eğitmiştim. Dilo. Acaba o Dilo ölmedi de bir yere mi saklandı kaldı? Unuttuk biz onu orada. O şey olabilir mi? Biz Parasaur'a eğitirken bir tane Dodo evcilleştirmiştik. Ay Dodo diyorum. Dilo evcilleştirmiştik. O olabilir mi? Çünkü ona hiç gelip bakmadık diye hatırlıyorum. Tamam, çok iyi. Yani kalsın evde Dodo. Ay Dilo. Ben niye hep Dodo diyorum ben? Gel bakalım gel. Kocaman. Şuna bakın arkadaşlar. Dur. Dur. Şöyle. Ha. Şöyle yeter diyorum.
Allahu Ekber. Dua ediyor. Neyse. Şimdi biz şeye gidelim bence. Adı neydi? Ejderha yuvasına gidelim. Bence gidelim yani şu an. O zaman ejderha yuvasına giderken ben video kaydımı durdurayım mı? Yok, biraz şey izleyelim ya. Yolu görürüz hem. Bunun için kesinlikle çok arttırmam lazım. Ben hiç level de kasmadım, o sıkıntı. Tıt tıt. Yolun yarısına gelince falan ben videoyu durdururum, öyle yaparız. Bu ne? Ha, Karno sandım. Karosarlar Karno'ya benziyor biraz bana göre. Uzaktan bakınca yani. Bizim gideceğimiz yer şurası. Tam olarak şurada bir delik var ya, oraya gideceğiz. Önce biraz hızlı git. Var senin. Ha, tamam. Canımıza baktım da azmış. Bunu bayağı hızlı yapacağım ben ya. Bu en hızlı hayvanımız olabilir belki. Yok, olamaz çünkü Maya Wing var oyunda. Ben ne Maya Wing evcilleştireceğim arkadaşlar. Ben Maya Wing eğitmezsem olmaz. İlla eğiteceğim o Maya Wing'den bir tane. Buralarda arkadaşlar ben video dışında bir tane R200 görmüştüm. Ama rengi çok güzeldi. Buraya gamma yazalım. 6 yapıyorum ben daha çok. Bakın şu mu? Şu mu? Şu mu? R200. Bak, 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 bu sanırım, bu mu? Evet evet, bakın. Rengi çok güzel değil mi? Lan ben net bir tane alacağım ya. Çok güzel. Şuradaki 200'ler ne? My Wing, My Wing. Ha, şuradaki 200 ne? Ama yok, ama biraz değişik gibi. Neyse. Ben videoyu durdurayım. Geldiğimiz zaman, yani ejderha yuvasına gittiğimiz zaman başlatırım. Aa, video durmamış. Niye durmadı? Evet arkadaşlar, ejderha yuvasına geldik. Şu anda biraz dinleniyorum. Kuşu dinlendiriyorum daha doğrusu. Oo, Magnosaurus. Çok güzelsin. Çok güzelsin sen. Evet, buraya geldim aslında. Yalan söylemeyeyim. Burada hemen dağın arkasında Karkaro gördüm, 25 level. Abi burada metaller var. Çok iyi. Tamam, ben her metal istediğimde buraya gelirim.
Mı bilemedim de. Arkadaşlar ama o Margosaurus diyecektim ama orada bir ejderha gördüm ben. Hiç oradan girmeyin. Buradan girelim daha iyi. Şöyle yukarıdan da bir bakalım da yumurta var mı diye. Aha var. Arkadaşlar yumurtayı gördüm. Yumurtayı gördüm. Hazır mısınız? Evet, şimdi dinleniyoruz. Evet. Yumurta tam olarak orada bizi bekliyor. Seni alacağım. Ama ejderha neden yanımda bekliyor? Ejderha biraz gitse. Tam ejderhanın gitmesini bekliyorum biraz. 2 dakika bekler misiniz arkadaşlar? Ben bir şey yapayım. Arkadaşlar geri geldim. Şuradaki ejderha sıkıştı. Tam zamanı aslında. Hadi. 175 lira. Çok iyi. Kaçıyorum. Kaçıyoruz. Geliyor musun peşimden? Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kadar hızlısın. Tamam. Ayak geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bir tane daha bas. Hala geliyor. Hala geliyor. Bas bir tane daha, bir tane daha bas. Geliyor musun? Artık gelmiyorsunuz. Evet, sanırım atlattık mı? Tekrar basalım. Sanırım atlattık. Leveli kaç senin? 175 mi? Arkadaşlar. Oho, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bir level. Evet. Serinin başlarından ejderha aldık. Ejderhamız olacak. Çok güzel. Arkadaşlar çok iyi. Neyse ben eve gideyim. Orada adı neydi onun? Yani orada görüşürüz. Oho. 2 level. Çok durma. Ya niye durmadı ya? Bakalım olmuş mu? Ya niye durmuyorsun ya? Evet arkadaşlar, şu anda ejderha yumurtamız çıkıyor. Bakalım kayıt başlamış mı? Evet başlamış. Son bir dakika. Yani bu bölümde bunları yaptık. 26 saniye sonra çıkacak. Evet arkadaşlar bence bu bölüm çok güzeldi. Yani bir iki tane daha hayvanımız oldu. Sonra 3 mü? 1. Ha evet.
Sen bir dur. Tamam. 1, 2, yani bu bölümde sayarsak bu da şu da 3 oluyor. Bu. Neyse. O zaman arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Hepinize bye.